Sizlere Helium on Calculator yani hesaplayıcı aracını sizlere gösterdik. Ancak başka bir yerde kendi bilgisayarınız yanınızda olmayabilir, bir fırsat ürünü görürsünüz ya da o ürünün hesaplamasını yapmak istersiniz. Böyle bir durumda neler yapacağız? Hadi gelin onları göstereyim. Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Amazon Calculator, yani normal Türkçesi hesap makinesi yazıyoruz arkadaşlar. Fulfillment by Amazon F B A Revenue Calculator. Arkadaşlar buna basıyorsunuz. Sonra burada giriş yapın diyor yukarıda. Ya aşağıda da Continue as guest diyor. Yani misafir olarak giriş yap diyor. Arkadaşlar buraya giriş yapabilirsiniz bu şekilde. Burası da Amazon'un hesaplama aracı. Helium on'un yaptığı işi burası da yapıyor. Sağlama açısından da arkadaşlar buradan hesaplama deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada farklı olarak ürünün A S I N numarasını istiyor. Hemen buradan bu ürünümüzün A S I N numarasını alıyorum sizlerle birlikte. Arkadaşlar bunu ürünün A S I N numarasını aldıktan sonra buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar ve basit bir şekilde hesaplamamızı yapıyoruz. Şimdi sizlere gösteriyor olacağım. A S I N kodunu kopyalıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki A S I N kodlarını B ile başlayanlar search bar'da üstüne iki kere tıkladığınız zaman rahatlıkla kopyalayabiliyorsunuz. Misafir olarak giriş yaptığımız Revenue Calculator sekmesinde sol tarafta hangi ülkelerde hesaplama yapacaksak onu seçebiliyoruz. Arkadaşlar buraya yapıştırıp search diyoruz. Yani ara diyoruz. Ürünü çekiyor arkadaşlar. Bakın burada bizim karşımıza bir ekran çıkıyor. Your Fulfillment dediği yani bu F B M arkadaşlar. Siz kargo alacaksınız. Bu modülü kullanacaksınız. Helium on'deki M F N gibi düşün. Ancak ben Amazon Fulfillment yani F B A sekmesini sizlerle birlikte kullanıyor olacağım. Arkadaşlar burada biraz fazla detay olduğunu görebilirsiniz. Amazon'un fee'si, fulfillment cost'u, bir de storage cost'u var. Arkadaşlar burada item price diyor. Bakın buraya ürünün fiyatını manuel olarak yazabilirsiniz. Ben on dokuz dolar yazayım. Kesintilerini burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada, e, January, September arası şuradaki cost değişiyor arkadaşlar. October, December arası ise iki cent kadar değişkenlik gösteriyor. Çok önemli değil. Burada diyor ki kaç birim adet, yani kaç birim ürün bu diyor. Bir, e, ne kadarlık satışta bir karlılık hesaplamak istiyorsun diyor. Buna da bir diyoruz arkadaşlar. Miscellaneous cost değil de cost of goods sold, yani ürünün, satılan ürünün maliyetini soruyor arkadaşlar. Lojistik dahil maliyetini. Buraya örnek veriyorum beş dolar yazdığımız zaman bakın aşağıda net marjımızın yüzde otuz, net karımızın beş nokta yetmiş olduğunu, estimate sales bir adet satışta ne kadar olduğunu bizlere hesaplıyor. Cost per unit ürün başına ödenecek tutar demek. Arkadaşlar bunu da kullanabilirsiniz. Amazon'un kendi calculator'ı. Bir sonraki videomuzda Amazon satıcı panelinden aynı yere nasıl giriyorsunuz onu gösteriyor olacağım. Görüşmek üzere.